Geldik 9. soruya. Şekildeki kırmızı renkli aracın sürücüsü nasıl davranmalıdır? Burada ne var? Burada bir hemzemin geçit var. Yani bir tren istasyonunun geçiş noktası var. Şurada dur yazan bir levhamız var. Burada da kontrolsüz kavşak, daha doğrusu kontrolsüz demiryolu geçidinin tek bir hat olduğunu bize söyleyen işaret levhamız var. Bizler normal sürücüler olarak yaklaşırken buraları ne yapıyorduk? Hızımızı azaltıyorduk ve kontrol noktamızı arttırıyorduk. Burada herhangi bir kontrol sistemi olmadığı için bütün kontrol bizim elimizde. Şimdi önümüzde kırmızı renkli araç olarak önümüzde mavi renkli bir araç var. Ben mavi renkli aracı uyararak acele mi ettirmeliyim? Sol şeride geçip beklemeli miyim? Öndeki aracı geçmeli miyim? Ya da öndeki aracın geçmesini beklemeliyim? Şimdi benim mavi renkli aracı uyararak acele etmesini sağlamam hiçbir ifade durumunda değil. Çünkü karşıdan ne geldiğini ben göremeyebilirim. Belki de o duracak. Kontrollü bir geçiş yapmamız lazım çünkü burada. Sol şeride geçip beklemeli. Burada devamlı bir çizgi olduğu için sollama işlemi yasaklanmıştır. Aynı zamanda burası hem geliş hem de gidiş. O yüzden kırmızı aracın sol şeride geçmesi de yasak. Öndeki aracı geçmelidir. Zaten sol şeride geçemiyorsak öndeki aracı da geçemeyeceğimiz için otomatik olarak bu cevabımız da yanlış oluyor. Cevabımız öndeki aracın geçmesini beklemek olmalı.